İki tane sistemden bahsedeceğim. Bir ahilik sisteminden bahsedeceğim. İki tımar sisteminden bahsedeceğim. Şimdi e, tımar sistemi Osmanlı'da toprağın yönetim sistemidir.
Gelecek yüzyılda neye uğrayacaktır ve gelecek yüzyıldaki profildeki insan faktörü nedir?
Alışverişi bir e, cansızlaştırma, ruhsuzlaştırmaya götürüyor. Şimdi biz bundan yirmi yıl önce bir yere alışveriş yapmaya gittiğimizde sadece alışveriş yapmazdık. Aslında biz giderdik, bir ürünü alırken muhabbet ederdik, sohbet ederdik. Biz mahallenin bakkalıyla da, alışveriş yaptığımız mağazayla da.
Bugün küçük bir toplulukla bu işi e, yapmış e, olmanız e, bile bizleri hepimizi memnun etti. Size teşekkür ediyoruz.
Ben e, proje fikrinin çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bilimin halkla buluşması e, önemli bir unsurdur. Bizim e, üniversitede yapmış olduğumuz çalışmaların halka hitap eden yönünü halkla paylaşmamızın e, önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim program özelinde konuşacak olursak bizim programımızda gelir dağılımını e, konuştuk. E, katılımcıların da ben e, ilgili olduklarını gördüm. Sordukları sorularla e, konuyu daha da açtıklarını, daha güzel alanlara çektiklerini söyleyebilirim. Bu etkinliklerin e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü üniversitede e, anlatacakları hususların halkın dikkatini çekeceği çok e, akademisyenler vardır. Bunların e, üniversitedeki e, bu akademisyenlerin halka, halkla bir araya gelmesinin e, önemli bir e, husus olduğunu düşünüyorum.
Bilim İletişimi Ofisi olarak toplumu bilime daha yakın hale getirmeyi, bilimsel bilgiyle e, toplumu ve halkı bütünleştirmeyi e, ve bir araya getirmeyi amaçlıyoruz. E, bu doğrultuda düzenlenen Bilim Kafe etkinlikleri coğrafi kapsayıcılığı e, ve katılımcı sayısı açısından değerlendirdiğimizde dünyanın e, en büyük etkinliği, en büyük bilim kafesi olarak değerlendirilebilir. E, Şırnak Üniversitesi Bilim İletişimi Ofisi olarak bizler e, çeşitli hocalarımızın değerli çalışmalarını e, halkla buluşturmaya devam edeceğiz bu Bilim Kafe etkinlikleriyle.
Bugünkü buluşma bir rastlantı sonucu değildi. Yani bilimin toplumla buluşması da tabii ki de rastlantısal olamaz. Bunu işte e, bürokratik vizyonerler ya da işte üniversiteler, akademisyenler aracılığıyla topluma indirgemek bugün bir amaçtı. E, bunu da e, Şırnak Üniversitesi aracılığıyla bugün ben e, bu toplumun bir çocuğu olarak e, şahit oldum. Bilim rastlantısal değildir. Bilimin e, toplumla buluşması, kucaklaşması da böyle olmaz. Ancak e, çok kurumsal bir çaba, sürdürülebilir bir emek üzerinden e, ancak bu ulaştırılabilir. Toplum olarak bizi aydınlattılar, bilinçlendirdiler. Biz bu anlamda e, hem e, sembolik olarak hem de e, bu ürünün e, bir sonucunda bir dinleyici olarak aldığım emekler için teşekkür ediyorum.